Aklınıza gelebilecek her türlü geçici mutluluklara bağımlı olarak yaşadım. O aşk dünyayı alt üst ettirebilir. Suyun içine boğulursunuz, çabalarsınız ama o su sizi derinlere çeker ya. Ki tamam, şu an ölüyorum, şu an ben bittim. Şu an benim son noktam. Bir anda Allah kendisini öyle bir hissettirdi ki ve ben orada titreye titreye şehadet getirdim. O gün hayatımda her şey yeniden doğdu. Sürekli şeytanla yaşadığınızı düşünsenize ya. Sığamıyorsunuz. Bu dünya size dar geliyor. Gerçekten dar geliyor.
Evet Nazan abla, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi senden bu hayat hikayeni, İslamiyet'le tanışmanı, yeniden tanışmanı ve o hayattaki dönüşümünü dinlemek istiyoruz.
Hı hı. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 39 yaşındayım. Ege bölgesinde büyüdüm. Bizim oralarda az çok bilirsiniz mi bilmiyorum ama biraz böyle İslam'dan uzak bir yaşam tarzı vardır. Özgürlük adı altında yaşanılan her şey bizim Ege bölgesinde de vardır çoğu yerde. Ben de öyle bir kasabada büyüdüm. O yüzden de büyümemde hiçbir zaman İslam ön planda olmadı bugüne kadar. Tamam, bir Allah vardı belki ama sadece bu kadar. Gerisini başka şeylerle doldurmuşlar. Şimdi onu fark ediyorum. Daha sonra büyüyünce bir Belçikalıyla tanışıp Belçika'ya yolculuğum başladı. Bundan 10 sene önce. Buraya da geldiğimde daha bir yalnız kaldım. Çünkü herkesten, o eğlence hayatımdan, o işte beni o zaman mutlu ettiğini sandığım her şeyden uzaklaşmıştım. Burada görmüş olduğunuz gibi daha sakin, sessiz bir hayat var. Kendimi yalnız hissettikçe ve kendimi mutlu ettiğim şeylerin esasında ne kadar boş olduğunu anladıkça, üstüne bir de anne olunca inanılmaz derecede bir boşluğa düştüm. Problemlerimin üstünü örtmek için her zaman başka mutluluklarla kendimi avutmaya çalıştım. Aklınıza gelebilecek her türlü geçici mutluluklara bağımlı olarak yaşadım diyeyim. Ondan sonra bir gün hiç unutmuyorum. Yani bu herhalde bütün o depresyon zamanımın, bütün bu yaşadığım boş hayatın en dibine düştüğüm bir anda hiç unutmuyorum. Galiba orada gerçek bir teslimiyetle karşılaştım. O da şuydu, çünkü insanoğlu işte her şeyi yapabileceğini, her şeye yetişebileceğini sanır. İnsanoğlu bütün problemlerin üstesinden gelebileceğine inanır. Halbuki biz çok aciz yaratıklarız, biz çok aciziz. Allah'a teslim olarak yaşamadığımız için her şeyi biz yapacağız, her şeyi biz organize edeceğiz. İşte her şey bizim kontrolümüzün altında. Neden benim hayatım bu kadar kötüye gidiyor? Burada ne yapmalıyım, ne etmeliyim derken sürekli bir boşluğa giriyorsunuz. Hani böyle suyun içine boğulursunuz, çabalarsınız ama o su sizi derinlere çeker ya. Aynen öyle. O derinde de işte dersiniz ki tamam, şu an ölüyorum. Şu an ben bittim.
Şu an benim son noktam. İşte o son nokta dediğiniz anda inanın karşınıza iki seçenek çıkıyor. Ya ölümü tercih ediyorsunuz, intiharı tercih ediyorsunuz ya da eğer birazcık imanınız varsa veya birazcık böyle Allah'ın sevdiği bir kuluysanız hidayetle tanışıyorsunuz. Problemlerle savaşamadıkça bunlar üstüne yük, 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 yük biniyor ve diyorsun ki ya öleyim de kurtulayım artık. Bu yükleri taşımak ağır geldiğini düşünüyorsun. Halbuki o yükler karşıdan baktığında hiçbir şey. Onu da fark ediyorsun Allah'ı tanıyınca. Bu hayattaki yaşama amacını, gayenin farkına varınca diyorsun ki evet, bu yükler hiçbir şeymiş. Bir hediyeymiş bir de üstüne. Bunu da fark ediyorsun. Bir gün hiç unutmuyorum. Normal düşüne düşüne giderken burada işte tram durakları vardır. Tram durağında bekliyorum. Bir yandan da işte en son izlediğim videodaki adamın hikayesini düşünüyorum. İşte bir Müslümanı Hristiyan yapmaya çalışırken İslam'la tanıştığını anlatan bir hikayeydi, hiç unutmuyorum. Onu düşünürken bir anda böyle öyle bir perdem açıldı ki yani onu kelimelere dökemiyorum. Bir anda Allah kendisini öyle bir hissettirdi ki yani böyle bütün alemlerin, böyle her şeyin sahibi olduğunu bana o kadar hissettirdi ki. Yani onu gerçekten kelimelere dökemiyorum. Ve o korkuyla onun endamını, onun böyle büyüklüğünü, onun böyle her şeyin sahibi olduğunu hissettiğim anda öyle bir korkuyla yukarıya bakmışım ki hani sanki yukarıda mı nerede diye hissettirdiği şeyler o kadar çoktu ki şu an kelimelere dökemiyorum. Dediğim gibi böyle o korkudan böyle hissettim, titredim. Duraktayım, herkes bana bakıyor. Ben orada oturup hüngür hüngür ağladım. Yani ve ben orada titreye titreye şehadet getirdim. O gün gerçekten Allah'ın huzurunda işte imanla tanıştım. O gün hayatımda her şey yeniden doğdu ve hemen eve gittim. Hiçbir şey bilmiyorum, namaz kılmayı bilmiyorum, duaları bilmiyorum. Bildiğim tek dua Fatiha. O da Müslüman bir ülkede büyümemden dolayı, belki de okulda öğrendiğimden dolayı. Başka hiçbir şey bilmiyorum. İslam'la ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Eve gittim, ağlaya ağlaya namaz öğrenmeye, tövbe etmeye çalışıyorum. Nasıl yapacağım, ne edeceğim hiçbir şey bilmeden sadece ağlayarak namaz kıldığımı hatırlıyorum. Sadece ağlayarak ve tek dediğim şey beni affet Allah'ım, beni affet. Ben öyle hissettiğim bir namaz bir daha da kıldığımı hatırlamıyorum yani. O gün kıldığım o namazın tadını hiçbir yerde alamam. Çünkü sabaha kadar öyle namaz kıldım. Sabaha kadar gerçekten beni Allah öyle bir arındırdı ki sabah kalktığımda bebek gibiydim. Yeniden doğmuş gibiydim. İçimde büyük bir aşk vardı. Çünkü artık onu bulmuştum. O aşk seni her şeyi yaptırabilir, o aşk. O aşk dünyayı alt üst ettirebilir. O aşk varsa içinde Hiçbir şey umurumda değil. Yani neler olmak istemedim ki ondan sonra. Alayım başımı derviş mi olayım dedim. Yollara vurayım kendimi Allah aşkıyla mı dedim. Hiçbir şey düşünmek istemedim. Çöllere mi gideyim dedim. Nerelere gideyim yani öyle bir aşk ki sığamıyorsunuz. Bu dünya size dar geliyor. Gerçekten dar geliyor. Ama herkesin bir görevi var bu dünyada. Herkesin geldiği sorumlulukları var. Ondan sonra hayatım çok değişti. Kendimi ibadete verdim, İslam'a verdim, dinimi öğrenmeye verdim. Hadis biliyorum, akaid biliyorum, fıkıh biliyorum. Yani İslam'ın tanıdıkça ve araştırdıkça ne kadar doğru bir yerde olduğumun farkındayım. Hepimiz hata yapabiliriz. Hepimizin yanlışları olabilir. Biz insanız. Allah'ınız varsa her şeyiniz var. Ben çünkü gerçekten bir yabancı gibi yaşayan, İslam'la, Müslümanlıkla alakası olmayan ortamlarda büyüyen, doğan birisiyim. İnanın her zaman depresyona girebilme ihtimaliniz vardı. Yani vardı, benim vardı açıkçası. Her zaman yanlışa gitme ihtimaliniz vardı. Ne kadar iyi bir insan olursanız olun, Allah'ınız yoksa hiçbir şeysiniz. Hiçbir şey size hiçbir şey kazandırmıyor. Sürekli şeytanla yaşadığınızı düşünsenize ya. O kadar kötü bir şey ki. Ben ne zaman Allah'ı buldum? Şu an başıma en kötü bir şey dahi gelse diyorum ki benim Allah'ım var. Sen Allah'ını bulmuşsun. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi diyorum. Hayattaki o perdeniz açılınca gerçekten böyle her şeyin bir tadı oluyor. İşte bir kuş sesinin, bir ağacın, bir renklerin, yediğiniz bir lokmada her şeyin tadı oluyor. Allah varsa her şeyin tadı var. Allah yoksa her şey boş. İlk değiştiğimde de söylediğim bir kelime vardı. Kur'an bizim hayat kılavuzumuz. Hayat kılavuzumuz yani. Peygamber Efendimiz neler yapmış? Bunlar hepsi bizim hayat kılavuzumuz. Sıkıştığımızda hemen kılavuza bakacağız. Neler yapılması gerekiyor, ne olması gerekiyor, neler yapılmış eskiden. Hemen bakıyorsunuz, işte şöyle davranılmış, merhametle yaklaşılmış, işte ne bileyim saygısızlık edilemez vesaire vesaire. Okey, tamam. En önemlisi şu an dediğim gibi benim neslim. Geçmiş değil, geleceğime bakmam lazım. Geçmiştekiler zaten geçmişte kaldığı için onlar orada. Ama benim şimdi çocuklarım geleceğim. Benden sonraki nesil olacağı için ben onlardan sorumluyum. Yani bir de siz bu aşkı yaşayınca, bu hidayetin tadına varınca istiyorsunuz ki herkes yaşasın, herkes görsün. Çünkü ben düşünüyorum yani önceki hayatımla şimdi benim eski arkadaşlarım beni görüyor ve diyorlar ki Nazan bu sen olamazsın. Bu sen değilsin diyorlar yani. Bazen de işte böyle konuşuyoruz ya derslerde ya da işte arkadaşlarımızla konuşuyoruz.
Bu Allah'ın hikmetinin bir sonucudur.
Sadece işte sonradan İslamiyet'i bulmak değil, bazen bulduğun zaman da şükrünü yapamıyorsun.
Aynen.
Yani o ilk buluşma, ilk Allah'ı hissettiğin yani veya İslamiyet'i ilk seçtiğin o an belki de o huşuyu, o lezzeti her zaman biz de yakalayamıyoruz.
Evet.
Çünkü hatırlamıyoruz, ölümü hatırlamıyoruz. Yani o dediğin dünyaya dalıyoruz. O diğer insanlar gibi metroya biniyoruz, yürüyoruz, geziyoruz, düşünüyoruz ama Allah ne kadar var hayatımızda?
Evet. Mesela sonradan değişen Hristiyan kişiler o kadar azimle çalışıyorlar ki, o kadar bir aşkla çalışıyorlar ki. Yani o araştırırsanız belki Veronique de Cools adı 1000'den fazla kişiyi Müslüman yaptı burada Belçika'da. Bu çok önemli bir şey yani. Demek ki çalışıyor. Allah onu görevlendirmiş. Çok güzel bir şey ve onun yanında olmak, onunla beraber çalışmak da çok güzel bir tecrübeydi benim için. Elhamdülillah. Sonra da İslam ilimler okudum. Sonra Risale-i Nur'la tanıştım. Risale-i Nur aşkım da çok başkadır. Çünkü her anlattığı şeyi biz de yaşamışız. Her anlattığı şeyi kendimizde görüyoruz ve her anlattığı şey, evet Kur'an'ın gerçekten şu ayetin açıklaması bu diyorsun. Gerçekten bu ya da onun gözüyle bakıyorsun. İnanılmaz güzel. Onun böyle bir tadı var. O anlatılmaz, o da yaşanır. Risale-i Nur'un. Her yaptığımız dersten sonra bizi düşünmeye yöneltiyor. İmanımızı bir yokluyor. Bir tartmaya, bir düşünmeye. Neden buradasın? Ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Hepimizden, sizden de helal olsun.
Hakkını helal et. Rabbim daim etsin. Daha da güzelleştirsin inşallah.
Amin, amin. İnşallah, inşallah.
Süslesin.
Biz de burada sizin için çalışalım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Beraber.
İslam için hep beraber.